Herkese merhaba. RDR2 Kâşif mücadelesine hoş geldiniz arkadaşlar. Yapmamız gereken harita bulmak. Bu haritalarda yer alan yere gidip harita içerisinde artık ne gösteriyorsa onu aldıktan sonra kademe kademe aşama aşama tamamlayacağız. Daha detaylı göstereceğim. Birkaç tane NPC var. Bu NPC'den haritaları çalabilirsiniz ya da parayla satın alabilirsiniz. Bazıları parayla satıyor, bazıları ise vermek istemiyor. Bunun dışında terk edilmiş kulübeler içerisinde yer alan kilitli kutularda haritalar bulabilirsiniz. Oyunun en kolay mücadelesi olabilir. Zira tek yapmamız gereken şey söylediğim gibi harita bulmak, keşfetmek. Daha da fazla uzatmadan bahsettiğim NPC'lerden haritamızı alalım. Daha önceki mücadelede de söylediğim gibi farklı bir kayıtlı oyunu açtım şu anda arkadaşlar. Zira diğer kayıtlı oyunlarda bu NPC'den haritamı aldığımdan dolayı konumunu ya da nasıl alındığını gösteremeyecektim. Daha detaylı göstermek adına yeni açtığım bir kayıtlı oyundan devam ediyorum. Konumum Flatneck Station'ın yakınları. Atnalı tepesine de oldukça yakın. Buraya geldiğinizde karşıda uçuruma doğru bakan bir adam göreceksiniz. Yanına gidelim.
What? I just don't understand this at all. Hey, over here!
What's the problem?
Problem? No, there's no problem. Quite the contrary. Well, there is a problem. For me, but not for you.
All right. <laughs> I ain't got time for this.
No, what? No, wait! Give me a minute of your life. I might just change it forever. I'm sure you will have heard of me. Maximo Cristobal Valdespino, the renowned explorer.
Can't say I have.
There has been much written about me. I once had high tea with the Viceroy of India. I helped liberate South America. I've climbed mountains and swum across seas. I have had many women. I've spent the last 3 months hunting treasure on the American frontier.
Ne yapalım biz senin ne kadar kadınla birlikte olduğunu?
Beautiful country. Reminds me a lot of Almeria. But tomorrow I set sail for the island of Shikoku in the Japanese archipelago in search of the legendary Tokushima
Sadede gelsen. <laughs>
Huh.
Sapphire.
Well, good for you.
No, no, hold on. You see this map here? It was made by the Jack Hall gang. They robbed banks all the way from here to California.
Yeah, I know who the Jack Hall gang are.
Oh, them you have heard of, but me? Huh. Well, rumor has it they buried gold somewhere in this area, but were killed before they could retrieve it. They created two maps to ensure it was well hidden. This is the first and should lead you to the second. You just need to follow the landmarks drawn here.
Bir çeteden bahsediyor arkadaşlar.
Me?
Yes!
Bu çetenin bir hazinesi var.
Unfortunately, I am out of time now, but I am prepared to sell it to you for the low price of <gasps> $10. A trifling investment for a man such as you, given the potential returns.
Bu hazineyi bulacağız. Bilerek geçmiyorum.
Siz buraları atlayabilirsiniz. Satın alalım. Çok fazla bir meblağ değil.
Ah, what the hell? Why not?
A very wise investment. I wish you the best of luck.
Hızlı para kasma videolarımı izleyenler için çok fazla bir meblağ değil. Linkini yukarıya koyuyorum bir tanesini. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi haritayı bir inceleyelim. İlk haritamız bu. Gösterdiği yere doğru yola koyulalım. Define haritalarından bir tanesini bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mücadele açıldı. 10 tane harita bulduktan sonra mücadelemiz tamamlanacak. Oldukça basit bir mücadele arkadaşlar. Yani oyunun en basit mücadelesi bu mücadele. Haritada belirtilen noktaya geldim arkadaşlar. Detaylı bir şekilde haritayı inceleyip burası şurası, şurası burası şeklinde göstermeyeceğim. Bulunduğum konumdan başlayarak siz de benim yaptıklarımı takip ederek haritanın belirttiği noktaya gidip artık orada ne saklanıyorsa onu alabilirsiniz arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkıyorum. Buradan çıkarken biraz dikkatli sürün. Evet, yine bir harita. Aynı zamanda mücevher de verdi. Bakalım mücadeleye geçecek miyiz? Evet, Kaşif 2. İkinci haritayı da bulduğumuz için mücadeleye geçtik. Peki buradan atlayacak mıyız? Yok, atlayamayacakmışız. Mecbur aşağıya düşeceğiz. Şimdi sıradaki konuma geçelim. Aldığımız haritanın gösterdiği konum ise burası arkadaşlar. Yanılmıyorsam burada hazineye ulaşacağız. Haritaya bakalım yine de. Her aldığınızda bakın. Bu yerin içinde. Araştır diyoruz. Yok. Yine bir harita verdi.
Wait, Maximo said two maps. Right. Guess I got what I paid for.
Arthur bir şeyler söylüyormuş. Bak bunu unuttum.
Haritaya bakalım. Kaşif 3'ü de geçmiş olduk bu arada. Bir gölün içinde olduğunu söylüyor.
Here.
Şimdi de oraya doğru gidelim.
Yep.
Haritada gösterilen göl bu göl arkadaşlar. Biliyorsunuz burada daha önce balık avlamıştık. Normalde şuradan geçebiliriz. Bu mesafe daha kısa. Fakat bir bozayı var arkadaşlar burada. O yüzden buradan geçmeyi deneyeceğim. Yüzerek de geçebilirsiniz. Ben atla geçmeyi tercih edeceğim. Karşımızda da bir tane abi altın çıkarıyor. Ne oldu ya? Ayı postunu da şöyle alalım. Bu buradaki ayı değil arkadaşlar. Başka bir noktada avladım. Atla çok rahat geçersiniz. Tabii eğer enerji barı yüksekse ona dikkat edin. Geçerken bu arada bir tane balık öldürdük. Haritanın gösterdiği son noktaya geldim. Burası son nokta olması lazım. İncele diyor. İnceleyelim. Evet. İki tane altın külçesi varmış. Jack Hall buraya iki tane altın külçesi saklamış. Bir başka hazine haritası için gitmemiz gereken konum burası arkadaşlar. Kuzeyde bir kulübenin içerisinde. Şu kilitli kutunun içinde olması lazım. Haritaya bakalım. Zehirli iz haritası diyor. Gösterdiği konuma doğru gidelim. Konuma geldim. Yukarıdaki kesik ağacın dibinde olması lazım. Haritaya bakalım. Yılan sembolü olan bir yerin ucunda olduğunu gösteriyor. Oraya gidelim şimdi de. Gösterilen konuma geldim. Van Horn kasabasının yakınları. Yılan işareti bu oluyor arkadaşlar. Tam ortasında alacağımız sıradaki harita. Oyunda bazı bölgeleri Arthur defterine yani günlüğüne çiziyor. İncele diye sağ alt köşede gösteriyor şu an. Çizelim. Bu da o yerlerden biri arkadaşlar.
Şimdi aşağıya, şu tam karşıya gideceğiz. Aşağıya indim. Bu taşlarla dolu yerin tam ortasında olması lazım. Hemen bakalım haritaya. Bunun yanında platin bileklik de verdi. Bu sefer bir derenin içine gireceğiz gibi. Gösterilen derenin önüne geldim. Annesburg bölgesi civarı Van Horn kasabasının kuzeyinde kalıyor arkadaşlar. Şu yoldan aşağı doğru indiğinizde bu noktaya gelirsiniz. Etrafı göstereyim. Atınızdan fenerinizi almayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa değiştiremiyorsunuz. Burada bir yarasa var. Kusursuz hayvan karkası mücadelesinde lazım olabilir. Ama iyi yarasa karkasıymış. Yani perfect değil. Bu yüzden işe yaramayacaktır. Uyuz sıçan diyor. Bir kahverengi sıvı var fark ettiyseniz. Buranın da ayrı bir hikayesi var. Buradaki suyu birileri zehirlemiş. Mağarada korkmanıza gerek yok. Kimse olmayacaktır. Şuradan içeri girelim. Bir kilitli kutunun içerisinde altın külçesi var çünkü. Onu da almayı unutmayın arkadaşlar. Yok, büyük mücevher kesesiymiş. 50 dolar civarında bir para ediyor. Şimdi o küçük aradan geçtik. Buradan devam ediyoruz. Aşağısı uçurum. Çok dikkat edin buraya. Buradan karşıya atlayacağız. Yukarı çıkalım. Hazine burada. 4 tane altın külçesi. Çok iyi. Zehirli iz haritasını da tamamladık. Şimdi buradan yukarı doğru gideceğiz. Galiba şuradan çıkmamız gerekiyor. Aynen öyle. Uçuruma dikkat edin arkadaşlar. Böyle yukarı çıkarak devam edeceğiz.
Bakın normalde bu da buraya diğer geliş yolu. Şöyle göstereyim. İki yana açılıyor ya. Şuradan geldik az evvel. Bir şöyle gidebilirsiniz. Buradaki altını alıp böyle devam edebilirsiniz. Az önce gittik zaten buradan. Ya da o dar tünelden gelip bu şekilde de devam edebilirsiniz. Soldan gidelim. Soldaki de aynı noktaya açılıyor zaten. Devam ediyorum. Evet. Bu şekilde buradan aşağı inerek de gidebilirsiniz. Ama öbür tarafı tercih etmenizi tavsiye ederim. Bu dar geçitten geldik. Buradan altınımızı aldık. Buradan devam ettik. Yani aşağı inerken burayı tercih edin. Çıkarken de zaten öbür taraftan çıkacaksınız. Öbür taraftan da çıktığınızda buraya geleceksiniz. Bu dar geçide doğru ilerleyin arkadaşlar. Arkadan geldik. Burası çıkmaz sokak galiba. Ya da büyük tepeliğe doğru çıkıyor. İkisinden biri olması lazım. Evet, mağarada çıkmaz sokak. <laughs> Dil sürçmesi efsane. Evet, buradan gelmiştik. Buradan böyle aşağı inip devam etmiştik. Şimdi geriye dönüyoruz. Mağaranın derinliklerinde birkaç bir şey daha var ama bu da bir başka videonun konusu. O yüzden çıkıyorum. Şimdi sıradaki define haritamıza geçelim. Sıradaki haritamızı bulmamız gereken konum genellikle burası arkadaşlar. NPC'den lootlayacağız. Az önce satın almıştık. Bu sefer zorla alabiliriz. Zira harbi bir defineciye denk geldik. Çünkü bu defineci haritasını satmıyor. Defineyi gerçekten bulmak istiyor arkadaşlar. Fakat şöyle bir sorun var ki bu arkadaş sadece burada spawn olmuyor. Şurada da spawn olabilir. Şuralarda da, şuralarda da. Yani görmüş olduğunuz daire içerisinde bu arkadaşı bulabilirsiniz.
Sweet juniper and boiled Satan, you scared me.
Boiled Satan? Yeah, I get that a lot. So, what's that you got there?
You ain't interested in no scrap paper. It's nothing. Just something for wiping and sniffing in the night. <laughs> Yeah. Well, <laughs> I got to go now.
Şimdi haritasını vermeyecektir. Bu yüzden bu arkadaşı iple bağlayın.
Mecbur zorla alacağız.
Come on now. You gotta cut me loose.
This is very kind of you.
Come on, you got your map. You'll be rich for...
Maalesef eski... Serbest bırakmak istedim. Adama vurdu. Ne yapıyorsun Arthur? Serbest bırakalım.
Hey, you ain't gonna leave me like this.
Bir suçu yok. Haritasını bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Haritamıza bakalım. Yine bir gölün yakınlarına gideceğiz anlaşılan. Muhtemelen yakın bir yerde. Değerli defineymiş ismi bu arada. Seyahatimize başlayalım. Haritanın gösterdiği konuma geldim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz karşıdaki dereyi işaret ediyor. Oraya doğru gideceğiz. Biraz daha geriden de inebilirsiniz. Ben burada inmeyi tercih ediyorum. Merak etmeyin, mağaraya girmeyeceğiz. Öyle hatırlıyorum. Evet. Hemen bakalım haritamıza. Düşmüş bir ağacın içini gösteriyor. Kuzeyde bir yerde olması lazım. Oraya doğru gidelim. Gösterilen konuma geldim.
Yep.
Karşımdaki minik adaya çıkacağım. Gerçi sular buz tuttuğu için pek adalık kısmı da kalmamış buranın da.
Yep.
Burada devrilmiş bir ağaç var. Muhtemelen tam ortasında. Güzel. Haritamıza bakalım hemen. Bir dağın yamacını gösteriyor. Biraz zorlu olsa gerek. Bir yazı da var bu arada burada. Ha, yönünü belirtiyor. Konuma geldim. Fort Wallace hapishanesinin yakınları. Hemen karşıda. Geriye dönüyorum. İki tane tepe var. Bu tepenin ortasından ilerleyeceğiz. Aşağı doğru gidiyor yol. Biraz tehlikeli, çok dikkat edin arkadaşlar. Aşağı düşerseniz muhtemelen ölürsünüz. Yapmadan evvel de oyununuzu kaydedin. Hatta ben de şimdi kaydedeyim. Oyunumu kaydettim. Devam ediyorum. Şimdi buradan yukarıya doğru çıkacağız. Hızlı bir şekilde çıkın arkadaşlar.
Hızlı ve duvara doğru mouse'u tutarak çıkın. Yani şu şekilde arkadaşlar. Böyle ittirerek çıkın. Yani düz bir şekilde giderseniz Arthur aşağı düşer. Çok dikkat edin. Devam ediyoruz. Zıplıyorum buraya. Şimdi aşağı zıplıyorum. Ne oldu öyle ya? Şimdi karşıya doğru. Buradan devam ediyorum. Ve hazineyi buldum. 3 tane altın külçe. Güzel. İyi para ediyor. Param da zaten azalmıştı. Mücadelemiz de tamamlandı galiba. Bekleyelim. Güzel. Mücadelemizi tamamladık arkadaşlar. Kaşif mücadelesi bu kadardı. Oldukça basit. Sadece harita ve define buluyoruz. İlkinde harita bulduğunuzda mücadele açılacaktır. Sonra da define bulmanızı istiyor oyun. Bu şekilde devam ediyor. Haritaları bulurken oyunun bir ucundan diğer ucuna sürekli gidip geliyorsunuz. Hızlı seyahat haritası alırsanız bununla uğraşmazsınız arkadaşlar. Oyununuzu kaydedip kayıtlı oyundan devam ettiğinizde oyun sizi güvenli bir konuma spawn edecektir. Eğer çıkmak istiyorsanız ise buradan devam edebilirsiniz arkadaşlar. Buradan bir yerden çıkış olması lazım. Yukarıya doğru çıkalım. Bakalım var mı oralarda. Evet. Sonunda bu tehlikeli yerden kurtulduk. Atımızı çağıralım. Sanırım at aşağıda kaldı. Evet. Mücadelemiz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki mücadele serilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.